Trabzon Milletvekili Mehmet Volkan Canalioğlu. Süreniz 10 dakikadır.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 2014 yılı Merkez Yönetim Kesin Hesap Kanunu tasarı üzerinde Spor Genel Müdürlüğü'nün bütçesi üzerinde söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi ve Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Ben de sözlerime başlamadan önce 2012 yılında kurumunun yaptığı harcama ve işlemleri gerektiği gibi denetleyemedim. Çünkü siyasi iktidarın yönlendirmesiyle Sayıştay Üst Yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği raporları budadı. Milletimin bana verdiği bütçe hakkını kullanarak vatandaşımın ödediği vergilerin usulüne uygun olarak harcanıp harcanmadığını tespit etmem hükümet ve Sayıştay Üst Yönetim tarafından engellenmiştir. Sözlerimi bu durumu protesto ederek başlamak istiyorum. Ve yine devamla geçen hafta içerisinde vefat eden 1992-2000 yılları arasında Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği, 2000-2004 yılları arasında Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili yapan, amatör sporlara önem veren, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Başkanlığı da yapan ve spora önemli hizmetleri bulunan Sayın Orhan Saka'yı rahmetle anıyor ve Türk sporuna başsağlığı diliyorum. Sevgili milletvekilleri, Sayın Gençlik ve Spor Bakanı her konuşmasında Türkiye'yi adeta tesis inşaatına çevirdiğini ve tesisleşmeyle ilgili altyapıyı bitirmeden insana yapılacak yatırımı sportif performansa çevirmenin mümkün olmadığını vurgulamaktadır. Elbette her konuda olduğu gibi spor konusunda da yapılan her yatırım insana yapılan yatırımdır. Spor denince akla yalnızca futbol gelmemelidir. Ne var ki ülkemizde spor denince öncelikle akla gelen futbol olmaktadır. Bunun böyle, böyle algılanması doğaldır. Çünkü bu futbol bir gösteri spor olmasının yanı sıra aynı zamanda endüstridir. Bugün futbol endüstrisiyle ülkeler aynı zamanda tanıtımını da yapmaktadırlar. Buraya kadar doğru. Ancak 76 milyon nüfusa sahip ülkemizde 2002-2013 yılları arasında lisanslı spor sayısı 4.687.862 olduğu belirtilirken bu sporcuların branşlara göre dağılımını arttırmak ve başarı sağlamalarına yönelik olarak politikalar geliştirilmiş midir? Örnek olarak sıralarsak erken çocukluk eğitiminden başlamak üzere tüm eğitim kademelerinde spor eğitimi içerik ve uygulamalar olarak iyileştirilmiş midir? Sağlıklı ve hareketli bir yaşamın gereği olarak toplumda spor yapma kültürünün yerleştirilmesi, spor hizmetlerinin kalitesi ve çeşitliliği arttırılarak sporun geniş kitlelere yaygınlaştırılması ve başarılı sporcular yetiştirilmesi için gerekli çalışmalar yapılmış mıdır ya da yapılmakta mıdır? Vatandaşların fiziksel hareketliliğini teşvik edecek programlar geliştirilmiş midir? Uygun rekreasyon alanları oluşturulmuş mudur? Spor tesislerinin yapımı ve işletiminde başta kamu özel işbirliği modeli olmak üzere alternatif finansman ve işletme modelleri hayata geçirilmiş midir? Kamuya ait tüm spor tesislerinin bütün vatandaşlarının kullanımına açık hale getirilmiş midir?
Ve spor hekimi ihtiyacının ne kadar olduğu tespit edilmiş midir? Uluslararası düzeyde başarılı sporcular yetiştirebilmek için sporcu seçme, yönlendirme ve normlaştırma sistemleri geliştirilmiş midir? Uygun fiziksel altyapı geliştirilerek yeterli donanıma sahip antrenör desteği sağlanmış mıdır? Bütün bunları Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü hayata geçirmek durumundadır. Yoksa şu kadar test yaptık derken bütün bu sorulara da cevap verilmelidir. Temel hedef sporu geliştirerek başarıyı arttırmak ise günübirlik değil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlayış ile spora yatırım yapılmalıdır. Ama ne yazık ki ülkemizde spor el yordamıyla gitmektedir. Bunun en bariz göstergesi de Türkiye Futbol Federasyonu dışında 57'si bağımsız, 4'ü bağımlı olmak üzere toplam 61 spor federasyonu faaliyet gösterirken bu federasyonlara Spor Genel Müdürlüğü bütçesinden Spor Toto Teşkilat yardımlarından kaynak aktarılarak faaliyetlerini sürdürmeleri istemektedir. Sayın Bakanımız, Futbol Federasyonu dahil olmak üzere bütün federasyonlar kan ağlamaktadırlar ve hükümete bağlı olarak başarılı sağlamaya çalışmaktadırlar. O nedenle bunların özel olduğunu demek anlamsızdır. Bunların sözde özerk ama özde hükümete bağlı olması başarıyı getirmemektedir. Bunlara kendi bütçelerini, kendi ayakları üzerine durmalarını sağlayacak bütçeleri bir an önce hayata geçirmek durumundasınız. Ve yine bugün bakıldığında spor kulüpleri halen 5253 sayılı Dernekler Kanunu ve 4721 sayılı Medeni Yasa hükümleriyle yönetilmektedir. Spor kulüpleri herhangi bir dernekle aynı statüdedir. Oysa acilen spor kulüplerinin kendi yasalarının çıkarılması gerekmektedir. Böyle bir yasa tasarısı Gençlik ve Spor Müdürlüğü ile Türkiye Futbol Federasyonu tarafından hazırlanmış olduğu bilinmekte ancak akıbeti bilinmemektedir. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, bugün spora hizmet eden yönetici, amatör antrenörü, amatör sporcu ve yan unsurların sağlık sorunları çoktur ve sağlık sigortaları yoktur. Her ne kadar Sağlık Bakanlığı ile Spor Bakanlığı arasında yapılan protokol ile sporcular tedavileri için kısmen rahatlama sağlanmış görülse bile kalıcı sağlık güvencesine kavuşturulamamıştır. Sayın Bakan, ülkenin sorunların, sporun sorunu o kadar çok ki saymakla bitiremeyiz. Ama vaktimiz el verince saymaya, anlatmaya devam edelim. Örneğin amatör sporun ve kulüplerin sorunlarına değinecek olursak, önemli sorunların önceliklisi tesis eksikliğidir. Amatör takımlarımızın maç ve idman yapacağı ortam yetersizdir. Müsabaka oynanan sahalarda sakatlanmalara ve her türlü sağlık sorunlarına karşı ambulans ve sağlık elemanlarının hazır olmaları gerekmektedir. Yeterli güvenlik önlemleri alınmamaktadır. Amatör spor kulüplerimizin tesis sorunlarının yanı sıra vize, filiz lisans ve transfer bedelleri bütçelerine göre yüksek olması kulüplerimiz için çok ciddi sıkıntılar yaratmaktadır. Amatör spor kulüpleri sponsor bulamamaktadır. Sponsor yasası vardır ancak sponsor yapmak isteyenler amatör sporlara destek vermemektedir. Her ne kadar 5393 ile 6330 60 sayılı yasalarda belediyelerin sporu teşvik için gerekli maddi ve aynı yardım yapar deniyorsa da belediyeler kendi takımlarına bunu kullandırmakta ve diğer sınır içindeki takımlara eşit olarak kullandırmamaktadırlar. Ulaşımlar da ayrı bir derttir. Takımlar haftada iki idman bir maç yaptığını düşünürsek Ulaşım bedeli olarak 200 lira vermektedirler haftada ve bu parayı amatör kulüp yöneticileri ya cebinden vermektedirler ya da bakkaldaki manavdan, kasaptan karşılayarak bu maçlara gitmektedirler. O nedenle sayın milletvekilleri, buradan fedakarca bu toplumun gençleri için gayret sarf eden amatör spor kulüpleri yöneticilerini kutluyor ve tebrik ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın milletvekilleri, tesis yapmakla övünen Sayın Bakan dünyanın döndüğünü söylüyor ama içinde dönen sorunlardan bahsetmiyor. Şöyle ki son yıllarda spor tesisleri rant kapısı haline geldiğini söylemiyor. Biraz önce değerli milletvekili arkadaşım da söyledi. Şehir merkezlerinde saha ve statlar TOKİ'ye devredilmekte, buralara konut ve iş merkezleri yapılmaktadır. İnsanlar kilometrelerce uzağa spor yapmaya, izlemeye gitmek zorunda bırakılmaktadırlar. Bu modelin statlarda 15 günde bir müsabaka oynamakla ve diğer günler altı vaziyette beklemektedirler. Oysa şehir merkezlerindeki spor tesisleri yaşayan tesislerdi. Burada statların yanında manavlar, bakkallar, seyyar satıcılar bir ekonomik girdi de sağlar ve bir hareket olurdu. Ve insanlar stada yürüyerek gider ve orada maçları izlerlerdi. Ama Sayın Bakan sağ olsun eğitimde taşımalı sistemi getirdi bu hükümet. Şimdi Sayın Bakan da sporda taşımalı sistem getirdi. Artık insanları statlara 15-20 kilometre ötelere getirerek taşıyacaktırlar. Ve bunun en bariz örneği de Trabzon'da yaşanmaktadır. Trabzon'a spor stat yapıyoruz diyen hükümet neye karşılık yapıyor bunu? Amatörlerin mabedi sayılan Yavuz Sultan Selim stadını, Avni Aker'i ve yanı sıra orman lojmanlarını, spor salonu ile Akçaabat Fatih Stadı'nın yeterli yerlerini imara açarak, TOKİ ile protokol yaparak, konut yapmak üzere devrederek dolgu alanı üzerinde Trabzon'a Akyazı Stadı'nı yapıyorlar. Tebrik ediyoruz. Sayın Bakan, ayrıca süremiz daralıyor ama üç önemli konuya dikkatini çekmek istiyorum. Birincisi, Profesyonel Futbol Ligi'nde mücadele ederken amatör lige düşen kulüplerimizin birikmiş prim borçlarını acilen silmeniz gerekiyor. Onların hareketli sahasını geçmek için. Onun için 5510 sayılı yasaya ilave etmemiz gerekiyor. İkincisi, müsabakalarda görev yapan hakem, gözlemci ve temsilcilerin yanı sıra saha komiserleri de görev yapmaktadırlar. Ancak 6222 sayılı yasanın 20. maddesinde gözlemci, hakem ve temsilci sayılmasına rağmen saha komiserleri sayılmamaktadır. Ve bunlar çok düşük bir maliyetle maç başı 17 lira alarak maçlara gidip görev yapmaya çalışmaktadırlar. Bu konuda acilen gözden geçirmeniz gerekiyor. Üçüncü olarak 15.000 spor yöneticisi ve antrenörlük mezunu varken 2010-2012 yılları arasında verdiğiniz kadro sayısı 41 ve bu yılda yapmış olduğunuz sınavda bu mezunlardan 10 kişi için sınav açtınız. Bu sizce yeterli midir? Sayın Bakan, sahada alın teriyle mücadele eden insanlar, kulüpler, futbolcular var, oyuncular var.
Bunların kulüplerin haklarını, sporcuların emeklerine ve bunlara sahada gösterdiği mücadeleye karşı bilhassa Türkiye Futbol Federasyonu'nca adalet anlayışı içerisinde sahip çıkılmalı ve hukukun uygulanmalıdır. Ancak Futbol Federasyonu Başkanı dün akşam yapmış olduğu konuşmada şike dosyası kapandı demiştir. Ancak Trabzonların vicdanında ve kamuoyunun vicdanında bu kapanmamıştır. Ben 2014 bütçesinin Spor Genel Müdürlüğü'ne ve Gençlik Spor Müdürlüğü'ne hayırlı olmasını diliyorum. 920 milyar 749 bin TL ile Spor Genel Müdürlüğü'ne yapabileceğini yakından takip edip bileceğiz. Hayırlı olsun diyor. Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Canalioğlu.